Kayseri'de maraton heyecanı yaşanıyor. Uluslararası Kayseri Yarım Maratonu'na 15 ülkeden 120'si yabancı 6000'in üzerinde sporcu katılacak. Büyük yarış öncesinde düzenlenen çocuk maratonuna küçükler yoğun ilgi gösterdi.
Bir maratondan daha fazlası sloganıyla yola çıkıldı, hazırlıklar tamamlandı. Erciyes temasıyla düzenlenen Uluslararası Kayseri Yarım Maratonu renkli etkinliklerle başladı. Büyük yarış öncesi çocuk maratonu yapıldı. Etkinliğe katılan yüzlerce çocuk hem spor yaptı hem eğlendi. Uluslararası Kayseri Yarım Maratonu'na 15 ülkeden 120'si yabancı, 2000'in üzerinde sporcu katılacak.
Çok güzel bir organizasyon. Gaziantep'ten 28 kişiyle katıldık. Bakıyorum çok güzel bir ortam var.
Lisanslı sporcuyum. 55 yaşındayım. Burada 21 kilometre koşacağım. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyon gördüm.
3 kategoride düzenlenecek maratonda dereceye girenlere toplam 384 bin lira para ödülü verilecek.